Ne yapıyorsunuz? Merhaba arkadaşlar. Nasılsın? Başkanım. Evet. Evet. Hadi. Tamam. Burası çok büyük. Bence olsun. Başkanım Nereye? O su deposu çalışıyor mu?
Kalan ara dönemlerde kullananlara üretiyoruz. Tohumları elimize aldık. İnşallah 50 bin tane fidan üretiyorum.
Sandıklı Belediye'mizin kurmuş olduğu seramızdayız şu anda. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Sandıklı'ya bu üçüncü gelişim. Geçen geldiğimde söyledim. Her geldiğimde bambaşka bir şeyle karşılaşıyorum. Bugün yine Mustafa Çöl Başkanımızın yaptığı seradayım. Çiçek bahçesindeyim adeta. Buradan dışarıya da satış yapıldı. Belediyenin bütün ihtiyaçlarının buradan karşılandığı. Hatta Afyon Belediyesi'nde menekşelerin ihtiyaçlarının buradan giderdiğini öğrendim. Çok mutlu oldum. Sanki Akdeniz'de, sanki bizde olmaz diye düşündüğümüz şeylerin aslında bizde çok da güzel olduğunu burada görmekten çok mutlu oldum. Belediyemizi tebrik ediyorum. İnşallah büyüterek bunun sektör haline gelmesini bir daha geldiğim zamanlarda görürüz diye ümit ediyorum.
Bunlar geri dönüşüm pamuklarımız yani.
Evet. Ne olur buraya?
Sayın Valim, Sandıklı Hüdayi Termal Turizm Altyapı Hizmet Birliği toplantısına katıldınız ve Sandıklı'nın birçok yerinde incelemelerde bulundunuz. Günün sonuna geldik. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Az önce söylemiştim, 3. gelişim Sandıklı'ya program dahilinde. Geldiğimdeki gördüğüm değişim aylık da olsa bariz kendini belli ediyor. Sandıklı artık bambaşka bir şehir olmuş ve olmaya devam ediyor. Ben bundan dolayı geçen sefer de söylemiştim. Belediye başkanımıza yine çok teşekkür ediyorum. Bugün inanılmaz duygularla yine dolduk. Çünkü muazzam tesisler gördük. Özellikle çiçek yetiştirilen alan, ayrıca termal dağıtım merkezinin olduğu yerlerde gerçekten son teknoloji bir konuyla karşılaştık. Çok da mutlu etti bizi.
Arkasından gittiğimiz yerler, sandıkla ilgili yapacağımız şeylerle ilgili görüş alışverişlerinde bulunduk. Yani Sandıklı'da olmak çok güzeldi. Değişecek kaymakam ve belediye başkanının uyumuna teşekkür ediyorum. Birlik, beraberlik içerisinde çok güzel şeyler yapıyorlar. Daha da çok güzel şeyler yapılacak. Buna ümidim tam. Belediye başkanımız her gelenden biraz kaynak aldığı gibi bizden de biraz aldı galiba. Kaymakamımızla beraber bu sefer birlikte çalıştılar. İnşallah Sandıklı'da güzel şeyler yapacağız.
Sayın Valim, ben kaleye geçeyim. Daha buradan zor olur Sayın Valim.
Evet, Sandıklı'daki programımızın artık sonuna geldik. Tam ilimize giderken yeni yapılan stadyumun ışıklandırması, yani stadyum yeni değil ama ışıklandırması ve skorboardu yeni Gençlik Spor Müdürlüğü tarafından yaptırıldı. Belediye başkanımızın büyük gayretleri oldu, kaymakamın büyük gayretleri oldu bu konuda. Özellikle giderken bir görür müsünüz dediler. Ben de gelip görmekten son derece mutlu oldum. Güzel bir saha, ekstra bir tribün lazım. İnşallah onu da onun için de çalışmaları yapacağız. En kısa zamanda bitirmiş oluruz. Sandıklı'ya ne yapılırsa az. Her şeyin en iyisine layık.